Merhabalar, ben Hasan Yüksektepe. Yazılım ve Girişim kanalına hoş geldiniz. Bu video aslında bir test videosudur. Şu andan itibaren yayınlayacağım tüm videoların aslında bir introsu olarak geçiyor. Sizler için videonun daha etkileşimli bir şekilde izlenmesi için bir eklenti yazıyorum. Bu eklentiyi test edebilmek adına bu videoları yüklüyorum. Bir önceki test videosunda aynı şekilde bu deneme amaçlı yüklenmiş bir videodur. Bu video da aynı şekilde test amaçlı yüklenmiştir. İleride sizler için bu eklentiyi tamamen bitirdiğimde nasıl kullanacağınızı anlatan bir video daha paylaşacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.